<laughs> Yolda tekmişim fakat siz de kimsiniz? Var tek bir işim damarıma girdiniz, yaptım girişim. Bana ödemişsin kimsin bilmiyorum ama temizledim kirlini. Diyor sen adamsın, diyorum biliyorum. Piyasa umurumda değil, geleni bitiriyor. Bazı köpekleri ben hep paralarla besliyorum. Karşılık vermeye çalışanları da tekliyorum. Ama artık bıktım, çok sıkıldım. Yok bende keyif çatıp yapmacıktan tırstım. Ayağımın altına gelince ezdim tırtıl. Böyleleriyle uğraşıyorum hem de 40 yıl. Kankam o kadar dindar ki sanki Tin ve Tina. Ama o kadar kötü ki sanki Mona Lisa. Peygamber söyledim ona önce dedim İsa. Napardın elinde olsa sihirli bir asa. Dedi ona giderdim ben Kars'a. Daha sonra satın alırdım birazcık arsa. Korurdum bazı yerleri ölmemeleri için. Hitsin, pisliksin, köpeksin, bitsin. Sağlamazsın katkı. Canım sıkıldı ve şu an yazıyorum şarkı. Havalı gözükmek iyi yani bana artı. İşte bu da sizin adamınızın bir farkı. This a bad thing, this a bad thing. You are murder, please help me. I'm a murder but I'm lazy. What's your name girl? Maybe Katie. I am empty, please save me. No gang Crips but one of lie. Bir kere daha bu yalan ama I am a murderer and you are die. Yolda tekmişim fakat siz de kimsiniz? Var tek bir işim damarıma girdiniz, yaptım girişim. Bana ödemişsin kimsin bilmiyorum ama temizledim kirlini. Diyor sen adamsın, diyorum biliyorum. Piyasa umurumda değil, geleni bitiriyorum. Bazı köpekleri ben hep paralarla besliyorum. Karşılık vermeye çalışanları da tekliyorum. You a murder, please help me. I'm a murder but I'm lazy. What's your name girl? Maybe Katie. I am empty, please save me. No gang, Crips, but one of lie. Bir kere daha bu yalan ama I'm a murderer and you are die. You are die. You are die.